Merhaba sevgili arkadaşlar, Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Ee, günün fincanını yapıyoruz ve özel bakımdan aramayı düşünürseniz de WhatsApp'tan mesajla ulaşabilirsiniz. Mutlaka dönüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz <laughs> zorlanıyorum bugün çünkü grip oldum bu sefer de. Bir türlü e, bu hastalıklar peşimi bırakmadı bu sene ne yazık ki. Allah herkese kolaylık versin, sağlık, sıhhat versin. Hasta olanlara da buradan kendim de dahil geçmiş olsun diliyorum. <laughs> İnşallah geçer gider. E, artık yorulduk yani. Evet. Şöyle bakalım neler anlatacak bize bugünkü günün fincanı. Oo, güzel çıkmış. Burada bir dağ var, bir zirve var arkadaşlar ve dağın zirvesinde bir yılan var. Ee, yılan ve artı dağ da şöyle volkanik bir dağ, yüksek bir dağ. Çok güzel yükselişleri veriyor ve bu yükselişlerin ardından elde edeceğiniz bilgelik, alacağınız destekler ve kendi uğraşlarınızla, çabalarınızla yükselişler bunlar, kendi bilgeliğinizle ve tabii ki sizden daha tecrübeli insanlardan alacağınız eğitimler, elde edeceğiniz tecrübeler, birikimlerden faydalanmalarınız ve siz de o zirveye hem emeklerinizle çıkıyorsunuz hem de zaten zirvedeki kişilerden destek alıyorsunuz. Güzel bir eğitimin, güzel tecrübelerin sonucunda belki de yıllarınızı vakfedeceğiniz bir e, gelişmelerin üzerine o zirveye çıkıyorsunuz. Ve siz de etrafınızdan, insanların içinden o tecrübelerinizle çalışacak kişileri seçiyorsunuz. Etrafınızdaki tutacağınız kişileri seçiyorsunuz. Bu seçimlerin doğrultusunda belki sınav e, yapacaksınız insanları. Belki bir sınavla e, bazı tercihlerde bulunacaksınız. Veyahut da bunları bir tecrübelerinizle edindiğiniz bilgilerle kendiniz şöyle bir deneme süresi verecek olabilirsiniz. Önem veriyorsunuz ve dikkat ediyorsunuz bu gibi durumlara. Ve bir zümrüt anka kuşu çıkmış, uçarak size doğru geliyor. Zümrüt anka kuşu her ne dileğiniz varsa o dileklerinizin olacağını veriyor. Bu ister zirvedeki o kişi olun, ister o işe girmek isteyen kişiler olun veyahut da yani beni dinleyen herhangi bir kişi, hayatınızda bir şeyler için e, uğraş veriyorsanız, özellikle de bir işe girme konusunda ya da hayatta seçim konusunda bazı e, şeyler varsa hayatınızda e, bazı güzel gelişmeler olacak ve muradınızın olacağını söyleyebilirim inşallah. Bazı dilekleriniz kabul olacak. E, ve zümrüt anka kuşu sağlığı, sıhhati de verir. Bir damla gözyaşıyla hastalığı iyileştiren bir özelliği vardır denir. Tabi bunlar efsane ama sonuçta aslında bunlar e, geçmişte olan bir şeylerden gelen e, bazı inanışlardır, efsanelerdir. Hatta bazen gerçekliği de tartışılır.
O yüzden her ne olursa olsun burada anlam olarak onu ifade eder. Yani güzel gelişmeler önümüzdeki günlerde sizi bekliyor. Ve burada bir kişi çıkmış, bir bayan. Ee, şöyle söyleyeyim. Hem bir kelebeğe benziyor. Kelebek hayatınızda değişimi, dönüşümü verir. Herhangi bir konuda hayatınızda e, bazı gelişmeler, bazı değişimler olacağını verir. Bu artı e, bir bayan oturmuş, e, dizlerini bükmüş altına oturmuş e, ve bir beklentisi var. Bir şeylere üzülmüş. E, yoldan beklediğimi desem ya da e, bir yola mı gitmesi gerekiyor desem ya da yola gidecek birileri var da onları mı uğurlayacak? Ama burada bir sıkıntıları var. Artık bu sıkıntısı neyse kadının düşünüp duruyor oturmuş. Normalde etrafı aydınlık fakat bir sıkıntısı var. Artık bu neyse inşallah şöyle söyleyeyim, bir süre sonra aydınlığa, feraha çıkacak. Güzel gelişmeler yaşayacak, onu söyleyebilirim. Sıkıntısını atacak inşallah. Ayrıyetten bir de bir bayan yine bir sıkıntılı haber almış olabilir ya da bir sıkıntının içinde uğraşıp duruyor. Hani nasıl derler, bir çamurun içine battım çıkamıyorum hesabı ya da şöyle söyleyeyim ya da şöyle bir şey olabilir. Hani bir sıkıntı, bir stres, bir borç olur, harç olur, bir kişiden aldığı sıkıntı olur. Ya da belki üstüne iftira atıldı, bir türlü işin içinden çıkamıyor olabilir. Herhangi bir problem. Ben bunları sadece örnek veriyorum. Böyle problemlerle uğraşıyor olabilir. Burada artı veyahut da şöyle söyleyebilirim. Bazı kayıpları olan bir kişi olabilir. Hani hayatında bazı şeyleri kaybetmiştir. Bazı işte sonu iyi bitmeyen sonuçlarla karşılaşmış olabilir. Bu maddi kayıplar da olabilir, manevi kayıplar da olabilir. Bunun için uğraşan, üzülen bir kişi sürekli bir arayış içinde bir çıkış yolu arıyor. Ama şöyle bir etrafına baksa, arkasına baksa aslında çıkış yolu var. Sadece bunu görmesi gerekiyor. Şu an belki de daha yani önümüzdeki aylarda ya da haftalarda bu sorunları yaşayacak olabilir. E belki de şu an daha yaşamadı, yaşamıyor ama bazı sorunlar, problemler inşallah bunları kısa sürede atlatır. Etrafı aydınlık. Şurada bir erkek gördüm. Muhtemelen gözlüklü birisi. Şöyle biraz iri burunluca, bıyıklı, hafif çenesi uzunca, oval yüzlü bir erkek. E, ve saçı da pek yok yani. Hani sivri kafalı derler ya, öyle bir kişi. E, fakat bir kurnazlık geçiyor aklından. Normalde kötü birisi değil ama sanki bir konuda bir hataya düştü ya da düşecek. Çünkü burada bir kurnazlık düşünüyor. Bu neyse artık. Bir konuda ya onu birisi etkiliyor ya da bir konuda bir hırsa kapıldı, bir hata yapmak üzere olabilir. Eğer e, böyle bir şey hayatınızda varsa, yani hani bir konuda bir hataya düşmek üzereyseniz, yanlış bir karar, yanlış bir e, etki üzerinizde varsa bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ne kimsenin lafına sözüne gelin ne de bir konuda hırsla hareket edin. Bu birisine sinirlenmiş olabilirsiniz ya da bir herhangi bir konuda hırsa kapılmış olabilirsiniz. Herhangi bir konuda bir intikam güdecek olabilirsiniz yaşadığınız bir olaydan dolayı. O yüzden hiç böyle bu tarz olaylara kapılmayın. Kendinizi E, kendinize zarar verirsiniz, hataya düşersiniz. E, başkasına zarar vermek isterken, yani böyle daha doğrusu zarar vermek derken hani intikam duygusu gibi ya da sinir gibi, e, bir kurnazlık düşünmek gibi, sanki böyle küçük bir intikam almak veyahut da kendi hırslarınız bu. Bir şeye karşı aşırı hırs beslemek gibi düşünebilirsiniz. Bu konuda dikkat edin ki kendinize zarar verirsiniz yani. E, çünkü normalde iyi bir insansınız. Kimsenin e, sizi hani kızdırsa da, sinirlendirse de, size karşı haksızlık da yapsa o kişiye karşı tavırlarınızda her zaman nasılsanız yine öyle olun. Hiç böyle şeylik düşünmeyin. Sinirlenseniz de haksızlığa da uğrasanız siz yine yolunuzda iyiliğinizle devam edin arkadaşlar. Hiç aklınızdan şey geçirmeyin yani, öyle söyleyeyim. Burada kocaman bir kitap açılmış, tertemiz sayfalar. Bazı arkadaşlar hayatında temiz sayfalar açacak, yeni başlangıçlar. Belki geçmişi geride bırakıp geleceğe adım atacak yeni adımlar, yeni hayallerinin gerçekleşmesi belki. Belki de hani bu evlilik olur, istediği üniversiteyi kazanır, okula gider veyahut da e, yeni bir işe girer veyahut da tamamen hayatında bir şeyleri bitirir ve tertemiz sayfalar açar. Geçmiş geride bırakır, geleceğe farklı bir şekilde devam eder ve mutlulukla, sevinçle ilerleyecek bir süreç olacak geleceği. Ve şurada bir ev çıkmış karşıda, çok güzel, yanında da bir ağaç var. Ya böyle bir yere tatile gidersiniz ya kendi evinizdir ya işte böyle bir yerin sahibisinizdir veya böyle bir yer satın alırsınız ya da yakınlarınızın, annenizin, babanızın evidir gibi olabilir. E, ya da dediğim gibi böyle yatırımlar olabilir. Böyle güzel bir yere bir yolunuz düşecek olabilir. Tertemiz. Evet. Bazı arkadaşlar işlerinde sorun yaşıyor olabilir. Bir durağan bazı dönemlerden geçen bazı iş yerleri ya da yani işler olabilir. Ee, burada biraz sabretmeniz gerekiyor. Ee, nasıl diyeyim? Sanki bir şeylerin böyle zamanını beklemeniz lazım. Sanki üstünüzde bir e, engel var. E, bir önünüz kapalı ya da bir şeyden, bir sıkıntıdan, bir şeyden çıkamıyorsunuz böyle. Biraz sabredip bekleyin, inşallah aydınlığa çıkacaksınız. Sadece zamanını beklemeniz gerekiyor. Bir zamanda diyeyim yani. Ya bir engel vardır önünüzde, bir işlerinizi güçlerinizi halledip bir şeyleri ilerletmeniz gerekiyordur. Belki eksik kalan bir şeyler hayatınızda tamamlamanız gereken veyahut da işlerinizde durağanlık vardır. Bir sorun olabilir. Üstünüzde bir ağırlık var ve bir çember içine alınmışsınız. Yani bir önünüze engel olan, arkanızı önünüzü kapatan bir kapı, bir kemer var burada. Yani bunun için sabredin arkadaşlar. İnşallah önünüz açılacak. E, bolluk bereket var aynı zamanda. Sağılan bir inek, çok güzel, besili bir inek, bolluk bereket arkadaşlar. E, burada bazı kişilerin de işi gücü yolunda gidiyor. E, ve artı fayda aldığınız kişiler var. Yani hani işiniz gücünüz yolunda gidiyor ama fayda da alıyorsunuz. Bu fayda artı nasıl diyeyim? Hani işinizi düzgün yapmanızdan kaynaklı olur, bolluğunuz, bereketiniz olur işinizdeki.
Güzel gidişatlar olur, emeğinizin karşılığını almalar olur. Artı aldığınız belki destekler olur veya bir ortak iştir. Ortaklarınızla beraber güzel çalışıp birbirinize destek olarak güzel bir gidişat sağlamış olabilirsiniz. Aynı zamanda şurada bir ay yıldız çıkmış. Ay yıldız e, yükselişi verir. E, ondan sonra herhangi bir konuda devlet kapısında olur, bir işiniz olur ya da hayatınızda bir parlama, bir yükseliş, e, bir muradınız vardır, o gerçekleşir. Ay yıldız hayatınızdaki yükselişi ve e, devlet kapısındaki işlerinizin olacağını verir arkadaşlar. Çok güzel. Burada çok güzel bazı muradı olacak arkadaşlar var ve aynı zamanda çok güzel kısmetleriniz çıkmış. Bazı kısmetlerinizden fayda alacaksınız. Ve burada bazı kısmetlerin de bölüşüleceğini görüyorum. Yani aranızda paylaşılacak kısmetler, miras olur, hakkınız olur, artık bu neyse ortak hak olur veya ortak yatırımlar olur. Güzel bir şekilde sanki bir de burada yeni açılacak iş yerleri görüyorum. Yani hem sanki hakkınızı alacaksınız ve hakkınızla kimisi ev alır, kimisi iş yeri açar, kimisi araba alır gibi aldığınız payla bir yerlere kendiniz kafanızdaki düşüncelerinizi gerçekleştireceksiniz alacağınız paylarla. Kimisi dükkan açar dediğim gibi, kimisi ev, kimisi araba alır. Muratlarınız olacak ama tertemiz bazı kapılarınız açık, kısmetleriniz var. Artı şurada bir aslan çıkmış, kocaman beyaz bir aslan, o kadar güzel ki ve bir kanguru çıkmış yanında. Ee, bu yükselişleri veriyor yine hayatınızdaki. Artı şöyle söyleyeyim, Aslan burcundan alacağınız desteği veriyor olabilir. Devlet kapısındaki işlerinizin yine güzel bir şekilde halledeceğinizi veriyor olabilir. Artı dediğim gibi e, aslan güç kuvvettir. Güç kuvvet elde edeceksiniz ve üzerinde öyle güzel bir kapı açılmış ki aslanın tertemiz bembeyaz bazı arkadaşların faydalanacağı nadir kısmetlerden birisi hayatınızda karşınıza çıkacak olabilir. Bu devlet kapısı da olabilir, özel sektörde olabilir ya da hayatınızdaki herhangi bir fırsat ve kısmet. Bu neyse hayatınızda karşınıza çıkacak bu kısmetler. Bazı arkadaşların herkese uymaz. Nadir e, olacak, nadir açılacak bir kapı bu, çok güzel. E, yani hayatınızda bazı yükselişler olacak. Şurada yuvasında bir kuş çıkmış. E, tertemiz bembeyaz aydınlık bir serçe kuşuna benzettim ben bunu. Belki de farklı bir kuştur ama aynı serçeye benziyor. Çok güzel tertemiz haberleriniz var. Aynı zamanda yuvadaki bu tertemiz kuş hem temiz haberleri, müjdeli haberleri hem de yuva kuracak kişileri verir. Önümüzdeki günlerde, haftalarda, aylarda yuva kuracak arkadaşları veriyor. Düğündür, dernektir. Bunlarla uğraşacak olabilirsiniz. Çok güzel çıkmış. Bakın, yuvasında oturan bembeyaz bir kuş, boynunu da şöyle kıvırmış uyuyor. Çok tatlı. Kalbinizden geçen bazı şeyler olabilir. Böyle bir yola gitmeyi düşünüyorsanız tatil olur, iş için olur, herhangi bir yere gidecek olabilirsiniz. E, bu e, tayin de olabilir. E, veyahut da hani herhangi bir taşınma işiniz olabilir. Evinizi taşırsınız, işinizi taşırsınız ya da kendiniz uzaklara bir yerlere gidebilirsiniz. Onun gibi bir şey, bir adım dışarıya atılıyor, tertemiz bir adım. Bunları veriyor. Yani bir muradınızın peşine gideceksiniz. Evet, burada bazı Şöyle söyleyeyim. Bir karışıklıklar var da bazı arkadaşların şöyle sıkıntılı bazı durumları var. Onlarla mücadele veriyorsunuz. Bu sorunlu olduğunuz kişilerle aranızdaki problemler olabilir ya da mücadele verdiğiniz olaylar, kişiler olabilir. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir fırtınayla uğraşıyorsunuz ve bir yılan çıkmış. Aynı zamanda e, böyle bir e, arkasını dönüp giden kişi. Yani burada sanki bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Nasıl diyeyim? E, birisi size arkasını dönüp gidiyor. Sorun, sorunlu bir kişi. Size hani belki de sorunlar çıkarttı. Çıkarttığı sorunlarla birlikte sizi bırakıp arkasını dönüp gidiyor. Yani problemleri sizinle beraber bırakıp problemleri çıkarmış, arkasında dönüp gidiyor. Problemlerle uğraşmaksa size kalıyor. Yani öyle bir şey, öyle birisinin, bir insandan alacağınız sıkıntılar, sorunlar. Onlarla uğraşıp duracaksınız. Allah yardım etsin. Tez zamanda atlatırsınız inşallah. Çevreniz, siz kendiniz aydınlıksınız, çevreniz aydınlık ama bu problemleri yani hak edecek ne yaptım diyorsunuz. Kucağınıza bırakmış sorunları çekip gidiyor. Burada bir tane deve kuşu çıkmış ve yumurtlayan bir deve kuşu. Bir kişi de arkasında bekliyor ve onun yumurtladığı yumurtaları çalıyor. Yani deve kuşu hızlı ilerleyecek işlerinizi verir, e, yükselişleri verir. Bazı konularda güç kuvvet elde edeceğinizi, atılım yapacağınızı verir. Fakat burada yumurtaların çalınması, verdiğiniz emeklerin karşılığını sizin ortaya koyduğunuz emekleri çalan bir kişi. Yani e, yumurtayı yumurtlamanız, o yumurta sizin emeğiniz. Sizin emeğinizle ortaya çıkmış bir şey. Yumurta sizin emeklerinizi veriyor. Fakat burada emekleriniz çalınıyor. Bu, bu şeye dikkat edin. Yani sizin yaptığınız işin üstüne başkası oturur. Ee, işte benim daha çok emeğim geçti bu projeyi, mesela örnek veriyorum, bir proje üzerinde çalıştınız fakat başkası konar üzerine. Yani veyahut da emeklerinizin üzerinde elde ettiğiniz kazançları başkası alır, başkası el koyar ya da alır geri vermez. Hani borç ister geri vermez sizden gibi. Veyahut da direkt e, kaptıracağınız şeyler olabilir. Bu herhangi bir kişi etrafınızda dikkat etmeniz gerektiğini veriyor. Evet arkadaşlar, göz aydınlıklarınız var ee, ve bazı şöyle düşünceleriniz var. Ee, nasıl diyeyim? Sanki bir yere şöyle hani toplanıp gitmeyi düşünüyorsunuz. Ee, sanki sıkılmışsınız olduğunuz yerden ya da bir sorun yaşamışsınız. O sorunlardan uzaklaşmak istiyorsunuz ve eşyalarınızı toplayıp farklı bir yere gitmek. Sanki bir dedikodu, bir iftira ya da, ya da can sıkıcı sözler, e, size böyle sıkıntı veren olaylar ve gidişatlar, o bölgeden, o yerden çıkıp gitmek istiyorsunuz. Bu iş yerinizde olabilir, yaşadığınız yerde olabilir, herhangi bir yerde olabilir. Daralmışsınız iyice ve oradan çıkıp gideceksiniz. Evet, böyle arkadaşlar. Bazı arkadaşların da şöyle nasıl diyeyim, bazı sorunlarınız var, bazı ağırlıklar veren kişiler var etrafınızda size. Fakat bir dostunuzdan, arkadaşınızdan bir yardım, bir destek göreceksiniz, öyle söyleyeyim. Ve burada daha bakalım.
Şurada bir bayan çıkmış ve bayan elinde bir şeyler tutuyor. Sanki bir ceket gibi ya da bir çanta gibi. Ee, birisine doğru uzatıyor. Yani bir bayandan alacağınız bir eşya, bir belki bir hediye, belki bir emanet, belki de size ait olan bir şeyin size geri dönmesi. Öyle bir şey var burada. Size uzatıyor. Alan kişi erkek, veren kişi bir bayan. Ee, dediğim gibi ya emanet verir, ya emanetinizi iade eder, ya da bir sürpriz gelişme, bir olay, belki bir hediye. Ee, onun gibi bir şeyler var burada. Birinden beklediğiniz bir şey varsa alırsınız ya da dediğim gibi bir emanet gibi bir şey olabilir. Bazı kısmetlerinizi yakalıyorsunuz ve birikimleriniz var. Birikim yapmak için uğraşıyorsunuz. Çok çalışan arkadaşlar var, emek veren. E, ve burada yine bir kişi, bir kişiyle el sıkışıyorsunuz. Bir konuşma, bir sözleşme, bir anlaşma, herhangi bir konuda. Biraz böyle kendinizi zayıf hissediyorsunuz sanki. Yani nasıl diyeyim? Sanki bir iş başvurusu, işe girersiniz ve kendinizi toplarsınız mesela. Veyahut da herhangi bir konuda yani bir sözleşme, bir anlaşmanız var ve bunun sonucunda kendinizi toplayacaksınız, daha iyi olacaksınız. Eski gücünüzü yeniden toplayacaksınız. Yani sanki bazı e, sorunlar yaşamışsınız, biraz zayıf düşmüşsünüz güç bakımından. Bu fiziksel güç de olabilir, hayatınızdaki gidişat da olabilir. Ama bunu emek verip düzelteceksiniz. Uğraşlarınızın sonucunda rahata çıkacaksınız. Güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bir konuda da bir arkadaşım bir dileği var, bir muradı var. Aslında keyfi yerinde, rahatı yerinde ama bir konuda bir istekleri var. Önü aydınlık, açık, güzel. Bu istekleri neyse, bir erkek bu. Rahatı, keyfi yerinde, çok da kısmetli bir kişi. O isteği kabul olacak inşallah. Şöyle önü aydınlık, güzel gelişmeler olacak hayatında. Bir de tilki çıkmış şurada. Tilki beyaz bir tilki. Çok güzel, akıllı, zeki, kurnaz birini veriyor. Yoldan gelen bir kişi. Böyle bir kişiden destek alacaksınız herhangi bir konuda. Ya siz çağırdınız bunu, yoldan bekliyorsunuz ya da kendisi çıkıp gelen bir kişi herhangi bir konuda destek alacağınız, size akıl verecek, yol gösterecek, belki de işinizi halledeceğiniz kişi. Ee, güzel, akıllı, zeki bir kişiden bir destek alacaksınız. Bazı sıkıntılı olan yine arkadaşlar var. İnşallah bu sıkıntılarınızdan kurtul- kurtulursunuz. Dediğim gibi bir sıkıntı var ama sonu aydınlık inşallah, aydınlığa, ferahata çıkacaksınız yani. Bir konuşmalarınız var, bir misafir ağırlıyorsunuz, sanki bir ikramda bulunuyorsunuz. E, bu bir sanki nasıl diyeyim, boynu bükük bir kişi. E, bir bayan ikramda bulunuyor. E, boynu bükük bir kişi yani bir erkek ikramda bulunduğu kişi. E, bir tarafta da yine bir adam. Muhtemelen onlar karı koca ya da belki de iş yeri burası. E, bir ikramda bulunan bir kişi. Yani bir erkek sizden, yine bir erkekten gelip bir destek isteyebilir. Boynu bükük ya af diler sizden boynu bükük olduğu için, ya af dileyecek bir kişidir bir hatasından dolayı veyahut da hayatında yaşadığı bazı problemler, sorunlar vardır. Boynu bükük kalmış.
Ondan sonra belki de bir destek isteyecek bir kişi de olabilir. Bir yakınınız da olabilir bu. Veyahut da bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, bir yakınınız, artık bu kimse size gelecek bir yardım istemeye ya da belki de hani e, siz zor durumdasınızdır da siz birisinden bir destek istemeye gidersiniz ya da af dilemeye yani. Çünkü boynu bükük bir kişi çıkmış burada. Feraha rahata çıkacak kişiler var. Önümüzdeki haftalarda, aylarda şöyle söyleyeyim. Bazı rahata feraha çıkacak arkadaşlar var. Ee, güzel, işi gücü güzel gider, hayatında güzel gelişmeler olur. Ee, kocaman bir yelpaze çıkmış ve, ve rahata feraha çıkacaksınız yani. Artık tatilleriniz, gezi, tozu öyle şeyler de çıkmış. Bazı tatil yapacak arkadaşlar var. E, ve şöyle kafa kafaya vermiş e, bir şeyler konuşuyorsunuz. Bir bayan, biri erkek. Bir konuda bir karar vereceksiniz. Bu muhtemelen ya işinizdeki gidişatla ilgilidir ya da hayatınızla ilgili bir karar. Burada şu ortadaki göbeği dünya olarak düşünürsek arkadaşlar, şurada kafa kafaya vermiş iki kişi. Burada muhtemelen ya e, başka bir yere taşınmayı düşünüyor olabilirsiniz ya da işinizi genişletmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Artı çok çalıştığınızı söyleyebilirim. Bir türlü yetişemiyorsunuz bazı şeylere. O yüzden bir şeyleri hızlandırmaya çalışıyorsunuz. Yani ayağınızın altında böyle hani uçan bir şey var. Hızla bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. Böyle sanki uğramanız gereken ya da koşuşturmanız gereken bir sürü şey var. Burada da e, tabii ki görüştüğünüz kişiden de muhtemelen ya destek istiyorsunuz ya da el birliğiyle hani bir şeyler yapalım gibi bir kararlarınız var burada. İşinizin gücünüzün peşinde koşuşturup duracaksınız. Ya da burada yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler yapacağınız kişi de olabilir bu. Veyahut da ortağınız da olabilir. Veyahut da şöyle söyleyeyim, karı koca olabilirsiniz. Burada birlikte el birliğiyle biriniz o taraftan biriniz bu taraftan koşuşturup duruyorsunuz. Ve hayatınızdaki değişiklikleri de veriyor olabilir. Dediğim gibi ya işlerinizle alakalı koşuşturmalardır veyahut da hayatınızda bazı değişiklikler, bunların koşuşturması da olabilir. Ya yer değişikliği ya iş değişikliği, bir şeylerde bir koşuşturmacanız var. Yorulacaksınız biraz, öyle söyleyeyim ve temiz haberleriniz var. Ee, güzel çıkmış. Artı gülen bir yüz şurada. Bir kişi elinde bir kadeh kutlama yapıyor. E, muhtemelen evlilik konusunda e, muradınız gerçekleşecek ve bir gelin bir duvak takmış. Çünkü geline benziyor. Bir duvak ta- takmış. Elinde bir kadeh, bir buket çiçek. E, muhtemelen muradınız olacak. E, evlilik bekliyor bazı arkadaşları. Şöyle yapalım bakalım. Bazı seçimler var hayatınızda. Bu şöyle söyleyeyim, yatırımlar, yatırım konusunda araştırma yapıyor olabilirsiniz. İşte araziler çıkmış, e, evler çıkmış. Artık ne konuda araştırma ve yatırım yapmayı düşünüyorsanız mu- mu- muhtemelen şeye e, yatırım yapacaksınız. Yani böyle arsa, arazi ya da ev gibi e, bazı yatırımlarınız olabilir. Artı çok büyük bazı kısmetleri olan arkadaşlar var. E, güzel çıkmış. Ve bazı arkadaşlarının önünde de bazı engeller var ama bu şöyle söyleyeyim, deniz köpüğü gibi. Gelip geçici engeller, sabredin, hepsi geçecek arkadaşlar. Evet, sizin için bir de ay kartlarından çekelim bakalım. Kart bakalım biraz daha.
Evet. İlahi varlığa teslim olun diyor Dolunay. Dünyaya gerçek sizi gösterin Dolunay Kova'da, yani yeteneklerinizi, tecrübelerinizi ortaya serin diyor. Yeteneklerinizi gösterin, gerçekte kim olduğunuzu gösterin diyor. Refah önünde diyor yeni ay Boğa'da. E, refah önünde demesi yani özellikle de maddi konularda güzel gelişmeler yaşayacağınızı söylüyor. Şans sizden yana. Yeni ay yayda. Çok güzel. İnşallah bazı arkadaşların şansı yaver gidecek. İki tarafın da kazandığı bir sonuç Dolunay terazide. Yani burada berabere bitecek bir berabere bitecek bir sonuç elde edeceğinizi söylüyor. E, iki tarafın da kazandığı bir sonuç veya hani berabere bitecek bir sonuç değil de her iki tarafında bir şeyler kazanacağını söylüyor. Yani elde edeceğiniz güzel gelişmeler var. Her neyle uğraşıyorsanız arkadaşlar, bir şeylerde yani adalet söz konusu. Her iki tarafta kazanacak demek oluyor. Çözüm yolu iletişim diyor yeni ay ikizlerde. Yani herhangi bir sorununuzda çözüm arıyorsanız bunu iletişim kurarak çözebilirsiniz diyor. Bundan da çekelim. Uzaklaşmak, oluruna bırakıp ilerlemek arkadaşlar. Bir şeylerden her şeyi olduğu gibi bırakıp uzaklaşacak olabilirsiniz. Sabır diyor. Burada huzurlu bekleyiş, çaresizlikten kurtulma var. Yani bir şeyleri sabırla bekliyorsunuz ve huzurlu bir şekilde, sakin bir şekilde bekliyorsunuz ve sabrınızın sonunda inşallah çaresizliğinizden kurtulacaksınız. Her neyi bekliyorsanız inşallah öyle olur. Zafer diyor. Herhangi bir konuda elde edeceğiniz zaferi veriyor. Çok güzel. Burada da kişisel ifade ve gerçekleri söylemek, yani önümüzdeki günlerde kendinizi e, doğru e, izah edeceğinizi, e, kişisel olarak kendinizi doğru ve düzgün ifade edebileceğinizi ve gerçekleri söylemek de gerçeklere önem verdiğinizi, her zaman gerçekleri söyleyeceğinizi ve söylediğinizi, karşınızdan da bunu beklediğinizi veriyor. Strateji, önümüzdeki günlerde arkadaşlar herhangi bir konuda hayatınızda stratejik hareket etmenizi, planlı ve programlı hareket etmenizi, bunun hayatınıza daha güzel şeyler katacağını veriyor. Takdirde yine işiniz olur, hayatınızdaki herhangi bir gidişat olur, takdir edileceğinizi, övgü toplayacağınızı ve size minnet duyulacağını veriyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir de şuradan evrenden mesajlardan çekelim. Ne diyor? Kış. İstediğiniz şey kış aylarında gerçekleşiyor. Bu dönemde ayrıca içsel güce ve bilgeliğe kavuşuyorsunuz diyor. Çok güzel.
Sonbahar <laughs> peşine de bu çıktı. Sonbaharda her şey bir araya geliyor. Bu dönemde değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurmanız bekleniyor diyor. Yani bir şeyler bir araya gelecek sonbaharda her şey ve bu dönemde de değişim, denge ve sevdiklerinizle yeniden bağlantı kurma zamanı diyor. Çok güzel. Yetki kartı çıkıyor. Gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin. Sandığınızdan daha güçlüsünüz diyor. Yani hayatınızda belki de sandığınızdan daha güçlüsünüz. Kendinizi deneyin. Şöyle e, çekinmeyin bir şeylerden ve o gerçek içinizdeki gücü ortaya çıkarın diyor. Sandığınızdan daha güçlüsünüz diyor. İçinizdeki gücü kullanın ve o yetkiyi elinize alın diyor. Evet, bugün de bu kadardı sevgili arkadaşlar. Günün fincanına baktık, kartlarımızı çektik, mesajlarımızı aldık. Kendinize iyi bakın. Beni dinlemiş olduğunuz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla ve aşkla kalın.